Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölüm özel tanıtımından ilk görüntüleri paylaşıyorum. Herkes heyecanla izledi. Öyle bir ön izleme geldi ki herkes bayıldı diyebilirim. Herkes yeni sezonu iple çekiyor. Artık son hafta ve sayılı günler kaldı. Tabii bu zamana kadar sizler için tüm yenilikleri yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.